Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, WandaVision'la ilgili konuşacağız. WandaVision'daki böyle kareleri göstereceğim size. Neler olacak, neler olmayacak diye filmde. İlk başta film e, daha önceki e, konularımda da gördüğünüz üzere geçmişe dair olacak film ve çok güzel olacak. Vision'ı bazen insan olarak, bazen yarı robot olarak, yani Android olarak görüyoruz. E, bazen de e, gözü kapalı bir şekilde görüyoruz. E, Wanda'yı ise bu Vision'da Wanda'yı ise hamile olarak görüyoruz, anne olarak görüyoruz. E, bir jimnastikçi olarak çok şekilde görüyoruz. Film çok değişik olacak. Onu bir söyleyelim ama çok güzel olacak bu arada arkadaşlar. Bence e, yani Disney Plus'ın ilk M C U filmi olduğu için patlayan bir film, yani harika bir film olacağına inanıyorum ve düşünüyorum. Böyle e, çok güzel olacak. WandaVision ve e, bir tane daha filmle ilgili konuşacağız. Aslında tek değil, WandaVision ve e, The e, Falcon'la ilgili konuşacağız. Falcon bildiğiniz üzere yeni Kaptan Amerika'ydı. Yani e, The Falcon'un da zaten filmi çıkacaktı ama hala çıkmadı. Ne zaman çıkacağını bilmiyorum. E, Falcon yeni Kaptan Amerika'ydı. Çünkü e, Kaptan Amerika geçmişe dönerken diyordu ki kalkanımı sen al, yeni kaptan sen olacaksın diyordu. Ve kalkanı alıyordu. O kalkanın hakkını vereceğini düşünüyorum. Bence çok iyi olacak, hakkını verir çünkü yani inanıyoruz biz ya Falcon'a. Harika bir adam. Yani e, karakterine uçuyor. Hem Kaptan Amerika kostümü de çok güzel gösteririm. Böyle fuu diye çok güzel atar. E, kalkanı güzel olacak. E, bu iki filmde harika patlayacak iki M C U filmi olacak. Bence çok güzel olacak. Tekrar diyorum. E, videonun sonuna geldik. Kanala like abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum ve bay bay.